Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA iki bin yirmi üç oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ilk maçımız Antalyaspor ile olacak ve ligde şu anda yirmi yedi puanla üçüncü sıradaki yerimizi korumaya devam ediyoruz. Lider Fenerbahçe şu anda yirmi dokuz puanla yoluna devam ediyor. Hemen arkasında Beşiktaş var ve Beşiktaş'la bizim puanımız aynı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Artık kariyerimizi hızlandırmak adına sadece önemli anları oynayacağız. Hem kaleci kariyerinde hem oyuncu kariyerinde böyle kariyerimiz hızlı hızlı ilerlemiş olur. Yoksa tüm maçı yaparsak video kayıt süresi uzun oluyor. Onda edit yaparken falan filan biraz uzuyor. Maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçerken sizler de bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve ufak da olsa yorum yapabilirsiniz. Onuachu ne yapıyorsun be kanka? Bu Onuachu var ya bak. Olmaz bu Onuachu'dan ya. Onuachu. Senin vereceğim ben pası Onuachu ya. Onuachu yeter artık ya.
Yeter! Yeter!
Ve gol! Golü buluyoruz. kırk altıncı dakikada bir sıfır öne geçirtiyoruz takımımızı ve golümüzü atıyoruz. Berkay atıyor. yirmi bir numaralı formasıyla Antalya deplasmanında takımını bir sıfır öne geçiriyor. Oğlum ne yapıyorsunuz lan bana? Maç bitiyor.
Well, we were treated to goals, but no winners in the end.
bir bir. Son dakikada gol yemişiz. seksen üçüncü dakikada beraberliği yakalamışlar. Ama biz elimizden geleni yaptık. Golümüzü attık. Artı on beş aldık. üç görevinde yaptık. Türk Telekom Arena'da Avrupa Ligi'ndeki mücadelemizdeyiz. Lech Poznan takımına karşı. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Yine ilk on birdeki yerimizi aldık. Yine en az bir gol at görevini yapmak istiyorum. Ve maç başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ama Galatasaray'a daha çok başarılar diliyoruz.
Seyircilerimizin dikkatine. Güvenlik talimatlarına uymayanlar stadyumdan uzaklaştırılacaktır.
Uzaklaştırılsın. Çok güzel bir pas. Onu açıyor. Onu açıyordan da tekrar bize şöyle bir şut. Biraz kötü vurduk. Biraz kötü vurduk. Evet. Zayıf bir şut oldu biraz. Ama olsun. Korner kullanacak takımımız. Torreira sakin olun diyor. Yunus Akgün'müş.
Can he deliver it with accuracy?
Bir kafa. Bir kafa daha. Kalecinin üstüne gidiyor top. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. elli yedinci dakikada Galatasaray sol kanattan geliyor.
Gelemiyor. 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 Kaybediyoruz. Dakikalar altmış. sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. Bu sefer ters kanattan geliyor. Galatasaray. Bir ve direkten döndü. Maç bitti.
All for this game anyway.
Hayır ya.
Goals to report, defences on top, and Stuart, as ever.
Böyle bir şey <laughs> olabilir mi ya? Direkler izin vermedi. Türk Telekom Arena'da Adana Demirspor mücadelesindeyiz. Süper Lig'in ilerleyen haftalarında kritik bir maç. bir sıfır mağlup durumdayız şu anda. iki sıfır. Penaltı kullanacağız. Penaltı kullanamıyorum arkadaşlar. Penaltı kullanamıyorum. Bak çok az bastım. Top havadan gidecek. Abi ben yönlen dört sıfır oldu. dört sıfır. Oha. Şaka filan herhalde bu. dört sıfır diyor. Ve
And that is the end of the game.
gole yaklaştık ama olmadı. dört sıfır yenildik Adana Demirspor'a. Vodafone Park'ta Beşiktaş Galatasaray mücadelesi, bir derbicik mücadelesine hepiniz hoş geldiniz efendim. Bakalım bu maçta bizleri neler bekliyor olacak. yirmi bir numaralı Berkay bu maçta neler bek yapacak ve yine bir gol at görevini seçiyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Beşiktaş bir sıfır öne geçmiş zaten. Abi ne biçim yani takım. Ne yapıyorsunuz takım? O topu vuramazdık. Böyle bir orta aç.
Defensive roadblock in the way of that cross.
Abi yap bir şeyler. Arka direğe doğru bir orta gelir mi? Ve gol! bir bir oldu. Olsun. Yusuf Demir atıyor. bir bir beraberliğe kalıyoruz Beşiktaş karşısında. yirmi dokuzuncu dakika top bizde. Arkamızda adam var mı? Yok. Çok güzel. Onuachu gelişine. Onuachu. Senin vuracağın topu ben ya. Ve bu maçta bir bir bitiyor. üçüncü dakikada Beşiktaş'ın golü, on beşinci dakikada Yusuf Demir'in golüyle. Abi hiçbir şey yapamıyoruz ki ama ya. Sadece önemli onları mı oynayalım yoksa her maçın her dakikasını yapalım mı? Yorumlarda belirtin. Ona göre ilerleyelim gençler ya. Ben şu an Pek hoşuma gitmedi şu an. Şu durum şu an pek hoşuma gitmedi. Avrupa Ligi'nde şu anda beş puanla üçüncü sıradayız. Hemen arkamızda Lech Poznań var. dört puan fark var. Şu anda konferans ligine gidiyor gibi bir şeyiz şu anda. Önümüzde Inter var yedi puanla ama bu maçı yenersek Inter'in önüne geçeceğiz. Dakika kırk altıya geldik. bir sıfır yeniliyoruz işte abi bak bu oyunun, yani bu modun bu hoş değil yani bu hoş değil. Ve kaleci çıkartıyor. iki sıfır olmuş işte ya. Hangi bok oluyor? Hangi ara iki sıfır oldu? Yani ne ara böyle oluyor ya? E ben bunu anlamıyorum işte.
Final whistle. So that's the end of this Europa League group stage for them.
İşte burayı bak şu an ben bunu tekrar maça baştan başla demek istiyorum yani. Olmaz yani ya.
Için teşekkür ederiz.
Hangi ara iki sıfır oluyor? Ne oldu da iki sıfır oldu?
Karşınızda konuk takım Inter ve
Yediğimiz golleri de göster.
Galatasaray.
Yediğimiz golleri de göster yani. Al işte bu maçın zaten kaderi baştan yazılmış ya. Yazılmış zaten abi. Abi ver havadan işte, illa yerden vereceksin diye bir şey yok. Vur. Abicim vur işte ya. Ana pas vereceğim, asistim gitti ya. Tamam golü attık da asistim gitti. Olsun olsun bir bir. iki bir olmuş zaten abi. bir bir olsa olacak. Top Onuachu'da. Onuachu karşı karşıya Onuachu. Onuachu ne yapıyorsun abicim? Onuachu senin yapacağın işi ben ya. Orada ben durdurdum bu arada. Yoksa olmayacak abi. üç bir olmuş işte ya. Bak bu pozisyonu gösteriyorsun ben yokken. E neden yediğimiz golleri göstermiyorsun?
And there goes the final whistle. So
Gitti yine abi. dört bir yenildik bu sefer. dört bir yenildik bu sefer. dört bir yani. dört bir. Ve Türk Telekom Arena stadında Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Konuk takım
Jesus bizi gönderdikten sonra ilk defa onun karşısına çıkıyoruz.
Galatasaray.
Ve umarım bu maçta kendimizi göstereceğiz. Jesus karşısında Jesus'u pişman edeceğiz. Türk Telekom Arena tıklım tıklım dolu ve takımını yalnız bırakmayan Fenerbahçe taraftarı da yerini almış durumda. İşte Berkay, genç Berkay Galatasaray'dan transferini istedi diye bir haberler çıktı. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz. Okan Buruk'la son zamanda araları iyi gitmiyordu. Öyle bir haber çıktı. Bilemiyoruz yani. İşte Fenerbahçe'de Fenerbahçe'nin de kadrosu tamamen değişmiş yani ya. Penaltı kullanacağız abi. Hayır ya, ben penaltı kullanamıyorum. Bu oyunda penaltı kullanılmıyor. Şöyle at. Bak az bir şekilde basıyorum. Ve gol. Helal lan. Gol attı. <laughs> Bu sefer alttan vurdu. Neden? Normalde çok hafif şekilde basıyorum. Top öküz gibi havalanıyordu. bir bir olmuş ya. Abi hangi ara bir bir oldu? Batuhan, aferin Batuhan.
Looking for the goal that would put them ahead.
Bir şut. Ah be. iki bir olmuş.
Amına koyacağım ya.
Hangi ara iki bir oluyor ya? Abi yediğimiz golleri de göster. Yediğimiz golleri de göster, bilelim.
Into the final twenty minutes. The greatest part. And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Yenildik. Şaka gibi ya. üç bir hem de ya. üç bir yenildik ya.
Well, Derek, they weren't their best today, both as individuals and as
Abi böyle oynamayalım. Bu ne böyle? Böyle oynamayalım. Giresun'da karlı bir hava, karlı deplasman. Galatasaray Giresunspor mücadelesi. Takımını yalnız bırakmayan Galatasaray taraftarı da bu karlı havada yerini aldı. En az bir gol at görevini yapıyoruz ve maç başlıyor. Güzel bir atmosfer, güzel bir galibiyetle gelsin. Havadan ver. Havadan ver, havadan. Offside yok. Berkay vurdu ve gol. bir sıfır oluyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Berkay atıyor. Galatasaray Giresun deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Orada dedim ki bak havadan ver abi. bir bir olmuş ya abi. <laughs> Delireceğim. Aa, top bizde. Ah be. Önüm boş olunca vurayım dedim abi, ne yapıyorum? <laughs> Önüm çok boştu, öyle vurmak istedim. Güzel vurduk ama olmadı. Al onu Berkay.
And that is the end of the contest, and not the happy outcome as far as the visitors are concerned.
Abi bak bu bu
Well, Derek, today just wasn't good enough. They lacked a cutting edge, they played too slow, and they made many mistakes at the back.
iki bir nasıl yenilebiliyoruz ya? Nasıl yenilebiliyoruz ya? iki bir yenilmişiz.
Oğlum ligden falan düşeceğiz lan. A Z Alkmaar deplasmanında UEFA Avrupa Ligi'nde son haftalara giriyoruz artık. Galatasaray yoluna Konferans Ligi'nde devam etmek için bu maçı kazanması lazım. Diğer türlü Lech Poznan kazanırsa Galatasaray'ı yakalayacak ve puanlar eşit olacak.
Well, thanks, Derek. These nights this shouldn't be any different.
Avrupa'dan tamamen elinebilir Galatasaray. A Z Alkmaar için orta fırsatı bak, bunları gösteriyorsun. Attığı golleri de göster abi. Attığı golleri de göster, bilelim yani. Aa, şöyle yemişiz, böyle yemişiz diyebilelim. Ama bir bakıyoruz skor iki bir oluyor, üç bir oluyor, üç sıfır oluyor. Ne oluyor diyoruz ya. Ne yapıyorsun bak, atak bitti zaten ya.
They're certainly getting closer.
Bunu niye oynadık ki biz şimdi?
You just sense that the goal is coming. They're playing so well at the moment.
Bitti yani.
Yes, they will be into closer to goal.
Ya onu aç ya. O top bana geliyor zaten. Sen niye elliyorsun onu aç o. Ben bu onu aç ile oynayamıyorum ya. Senin vereceğim ben pası sıçayım bak kanka. Bir koşum yapayım. Ondan sonra zaten bir sıfır. Geçiyorum direkt.
And there goes the final whistle.
Kazandık mı? Kazandık.
Stoppage time situation.
bir sıfır kazanıyoruz.
One minute here.
Attığımız tek golle takımımızı üç puanı aldırıyoruz. A Z Alkmaar karşısında. Ligde beşinci sıradayız işte. Zaten Trabzon'un otuz dokuz puanı var. Diğerlerinin kaç? kırk bir. on bir puan fark var arada. Yani ligde şansımız kaldığını düşünmüyorum. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Bu bölümümüzde böyle hep mağlubiyetle <laughs> tamamlamış olalım. Her maçımız neredeyse on maç yaptıysak sekizi mağlubiyetle sonuçlandı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümümüzde böyle devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.